on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Teşekkür ederim Ertuğ'cum. Şimdi ne yapacaklar?
Allah!
Ya bu ne ya? Ya bu ne? Bu ne? Tövbe tövbe ya. Bura nere ya?
Allah! Oğlum durmayın lan böyle. Koşun gidin lan. Doktor! Doktor yok mu?
Doktor yok mu? Te- Testo Taylan videosu burada arkadaşlar. Tamam. Burada. Korkmayın.
Bak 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 buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az. Ah. Suyu azmış. Yazı sikeyim.
Köpek. Adam hii, ısırıyor. Ne yaptı lan adamı?
How much?
Bu nasıl bir korkmak?
Ne kadar? Masaj ne kadar?
Yeah, try the massage, regular massage.
Ne kadar masaj?
He wants a foot massage.
Yeah, can.
Masaj ne kadar masaj?
Yes.
How much?
How much? You can see the price.
But his feet smell really bad. Is it okay? Would you still do it? Very bad feet, you know. Çok kötü kokuyor.
Happy ending?
No, please.
Oh my god.
Ey.
Ne diyorsun Ertan? Soruyoruz.
Oğlum.
Şey deney yapıyor. Sosyal deney.
Ayakları gerçekten kötü kokuyor diyor.
Oğlum manyak polisler Polisler bunların peşinde.
Niye terbiyesizlik yapıyor? Yapma. Bunların peşinde değiller. Bu yanlış mahalle.
Yarram, Dükkanları kapatacağız.
Yanlış mahalle lan. Tövbe estağfurullah ya. Ramazan ayında böyle nasıl konuşursun sen?
Yine ben suçluyum.
Oğlum kaşık almamış mı? Kaşık almamışız. <laughs> Ama kaşık söylemedim.
Ananı...
Ananın tuz aldınız mı bu sefer?
Tuzu unuttum.
Kanka.
Mangal çok güzel bir şey ama ya.
Badem suyu aldınız, tuz almadınız mı?
Samet hoş geldin.
Hollanda iş haram. Audi R S Alman Big S S
Bu ne ya? Bu ne ya? Çocuk çocuk işler ya. <laughs> Bu adam hiç iyi değil. Bu adamı bir bakmaları lazım bu adamı. Mental sağlığı hiç yerinde değil bence. <laughs> İkisi de havlaşıyor ya. <laughs> İyi de havlıyor he. Ya. <laughs> Bu da bayağı salakça olmuş ama.
Oh, bu ne la, bu arabayla mümkün mü böyle bir şey yapmak? Ne yapıyor anasını satayım? Teknolojiya.
Teknolojiya. Teknolojiya.
Bu ne oğlum?
Yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada öde diyoruz. Ve arkadaşlar birkaç dakika bekliyoruz.
Ha, karttan çekiyoruz.
Yani ödeye bastım.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne bu? Benim kartımı niye yazıyorsun sen buraya? Ne bu?
Abo.
Kapat lan!
Tamam. Hollanda iş haram.
Yakalandı.
Audi R S Alman. Big S Esmer etik haram.
Tövbe tövbe. Bu ne oğlum?
Bunlar neymiş oğlum?
O ne?
Keri sos, piri piri sos, pıttık.
Pıttık sos diyor lan.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunu yemem la.
Yemem.
Wow, oh my god. Oh my god.
Oh my god. Demir sekizinci ayını kutlayıp abo sekiz ay mı demiş. Nice güzel sekiz ayları, sekiz yılları, sekiz asırları olsun. Canımsın. Hoş geldin. Bunlar normal değil vallahi ya. otuz dört bini bana ait. Oha.
Orospu çocukları, orospu çocukları görüyorsun. Bakın arabayı ne yapmış. Araba kelebek camını kırarak evin önünden girmiş araca. Aracın haline bir bak.
Abo bu ne?
Şuraya bir bak.
Aa.
Orospu çocukluğu değil de nedir? Allah bunların belasını versin. Şu arabaya bakın. Direksiyonuna kadar, teybine kadar hepsini sökmüşler.
Niye çalıyorlar özellikle B M W'nin?
Vites, tekerlek, direksiyon, kaput, dikiz aynası, kaporta, plaka, buji,
Bu ne oğlum, her şeyi biliyor.
tampon, şanzıman,
Kıza sıra bile gelmiyor.
bagaj, aks, kaput.
Aks ne lan?
Söyledik onu Sude.
Sude elendi. Benden iyi biliyor anasını satayım.
Şimdi sana bir tane yeteneğimi göstermek istiyorum, tamam mı? Dur, videoyu hiç kapatmıyorum.
Tamam.
Geçtim.
Göster bakalım.
Yeteneğim şu. Gramajı tekte tutturabiliyorum, tamam mı?
Ya bunu biliyorum ya.
Bak şimdi. Videoyu hiç kapatmadan yapacağım ki hile vesaire yaptığımı düşünülmesin. Ee, kaç gram alayım?
Helal olsun kıza valla.
yüz gram olsun. Ya da birazcık daha şey olsun hani yüz on gram olsun, tamam mı? Şimdi.
Ben şunun yüz on gram olduğunu düşünüyorum.
Eş hoş geldin. Harbi yüz on gram.
Şimdi böyle daha gramajı yüksek bir şey yapacağım ki böyle çok hani basit bir şey yapmışım gibi olmasın. Yetenek işi bu. Kaç gram yapayım? dört yüz olsun bu sefer. Alayım şöyle.
Bak azıcık falan da alıyor he. Bakıyor eliyle.
Bu var mıdır? Birazcık daha alalım.
Birazcık daha alıyor hatta çok.
Şu dört yüzdür.
Oha. Bu nasıl mümkün ya?
Bu parçalanmaz değil mi?
Yeteneğe bak.
Serhat geçsene bakayım.
Bakayım kanka. Sağlam sağlam geç.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
<laughs>
Hollanda iş haram.
Here we go.
Alman. Big S esmer eti karam.
Turkey better, bitch.
Fuck you.
Turkey better.
Babalar günün kutlu olsun.
Greece is better.
Sağ ol. Niye babalar günümü kutluyorsunuz ya?
Turkey better.
You don't, you don't know. You don't know.
Turkey better.
Chris,
Helal olsun lan.
Turkey better. Turkey better. Turkey, turkey, turkey. Meat, meat, meat.
As bayrakları as. Speed.
Turkey. Turkey's better.
Seviyorum bu adamı.
Turkey better. Turkey. Turkey. Turkey.
Greece is better.
Turkey.
Aa diyor Yunan daha iyi diyor.
Turkey's better. Turkey way better. I love Turkey. I love November twenty-eighth.
You are, you are from, you're from, yes, fuck you, Turkey.
I love it. Turkey!
Turkey.
Turkey! Turkey! Turkey better! Turkey better!
Adamın burun delikleri egzoz borusu gibi ya.
Turkey better! Turkey, Turkey!
<laughs>
Daha içeri giremedim. Bir atarsak. Ha altmış. Mars.
Speed'e olan saygım arttı bu arada. Çok çok arttı.
Kafayı mı yedim ya?
Oha.
Bugün Kuşadası'ndayım, dondurma aldım. Bir restoranda oturdum tam böyle deniz kenarında falan. E, dondurma yemek istediğimi söyledim. Beni yandaki yere yönlendirdi. Oradan işte topun da öyle, ben normalde sormam ne kadar olduğunu. Ama sordum yani yetmiş beş liraymış, uygun. Yani diğer yerlere oranla da zaten aynı. Neyse e, baktım üç yüz aldı. Şey dedim, kare koddan okuttuğum için de üç yüz olan ne dedim, çünkü iki top aldım.
Oha.
Ha pardon yüz elli falan, yüz ellisini tekrar geri ver. Ha, hoş değil bunlar ya.
Aa.
Yani şık değil yani. Buraya o kadar turist geliyor. Hem turistleri küstürüyorsunuz hem dolandırıcılık yani. Hem bu pahalı. Zaten hayat pahalı. Hem bu dolandırıcılık. Bu ne ya? Bu dolandırıcılık yani. Şık duruyor mu Allah için insanlar?
Şerefsizlik bu arada.
Yakışıyor mu yani?
üç yüz ne?
G T A beş serisi, bak arkasında çizik var, görüyor musunuz? Arkasında böyle çizik olduğu zaman şöyle yapıyoruz bunu. Şöyle tutuyoruz. Şöyle.
Atıyoruz.
Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke.
Ayda.
Adidas tişört kargom geldi. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe.
Aha. Bizde mi geldi lan o ses? Bilmem abi. Anam araba yanıyor lan.
Of mükemmel. Mükemmel. <laughs>
Lan.
Lan. <laughs> Ya gerçekten ya.
Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
Hemen kapatıyordu ya.
Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere.
Hayır ya, beni koymamıştır inşallah.
Yok mu başka yolu?
Biraz daha gül bari. Ya ben
Son bir çare
Ya ben bunu trolle söyledim. Koy diye mi söyledim? Madara olduk ya.
olur.
Uyanmak zor sensiz.
Gel de rüyalara sor.
Kendime zor geldi.
La ne, ne ben güzel ben söylüyorum.
Elini
Kalbine koy. En boktan ben söylüyorum ya.
usanmıyor gözlerinin içine bakarken.
Yerim mahvoluyor.
Ölerim cehennemin dibine batarken.
Ellerim kayboluyor.
Ben ne kadar çirkin söylemişim.
Ayrılığın yaramızın üstüne basarken.
La yürü git ya.